Selamlar dostlarım. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Ee, az önce çektiğim videonun part ikisini yaptım. Yapıyoruz şimdi. üç yüz seksen dördüncü güne geldik. İşte doksan bir elmasım var. Burada respawn kapsülümüz var. Burada teleporterımız var. Nereye gidiyor bilmiyorum. Bir yere gitmiyormuş. Metal konusunda sıkıntı çekiyoruz. Öyle işte efendim. Burada petrol makinemiz var. Burada ufak bir A F K alanımız var. Ama gençler şöyle bir taktik vereyim. Ee, bunun için eğer girip böyle A F K kalırsanız daha çok güzel bir A F K alanınız olur. Haberiniz olsun yani. Böyle eğer yaparsanız A F K alanınızı on bininci güne kadar gidebilirsiniz. Bana güvenin. Sadece tarikatçıları öldürün. Başka bir şey yapmayın, tamam mı? Bu kadar.
Just oldum. Efendim kırk tane çorbam var. Zaten envanterimi görüyorsunuz. Burada on milyar tane et birikmiş. Bir tane çorbamızı içelim, güzelleşelim. Ah. Buradan hemen koşuyoruz. Koş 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 koş. Gün üç yüz doksan dörtten dört yüze geçiş yapmış bulunmaktayız. Morning Star. Evet arkadaşlar, Güney'in söylediği gibi abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Abone olun.
Hadi bibi, canları çok azaldı zaten. Son Tamam, yeter artık sandığımızı açabiliriz.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Üç fazla bir güzel ver. Raygan verdi ya.
Arkadaşlar belki bilmem kaç kere söyledim biliyorum ama şu alt iki saniye durdurup alt taraftan bir beğeni ve abone atıp ve yorum yaparsanız çok mutlu edersiniz. Bir de hype atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Benim daha fazla video çekmeye motivasyonum olur. Bak orada izliyorsun hala, şu an videoyu hala izliyorsun. İzliyorsun bak, orada abone atmadım bak. Ayıp ettin, beni kaybettin. Şimdi haberin olsun. İzleyen kişi, sana sesleniyorum. Ayıp ettin, beni kaybettin.
Alamadım arkadaşlar. Bibi lütfen onu bana ver ya da Raygan'ı ver bana. Teşekkür ederim, gerçekten bir numarası. Çiftçiye verilen değeri gördünüz arkadaşlar. Allah razı olsun Bibi'den. Akşam olmuş biz çıkana kadar. Beyze gelip bu çitlerimi koymak istiyorum suyuma.
doksan yedi dedi elmasım var, elmasım var.
Önce bir metallerimizi yerleştireceğiz. Geri kalan her şey buraya geliyor yine. Aa çocuğu da koydum yanlışlıkla. Dur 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 dur. O kadar korktum ki bir an çadırını oraya koyacaktım diye.
Elmasım var, elmasım var.
Teşekkür ederim Ayşe. Babacım seni çok özledim. Al bakayım o zaman sana bir pamuk şeker. Sakın annene verme. Gizli gizli ye bunu. Biz de turşularımızı alalım arkadaşlar. Bayağı birikmiş. Yerleştirmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Takımdakiler nasıl alabilir yoksa? Al sana bitti gördüğünüz gibi. Sen neyi kesiyorsun kanka? Maşallah kapış kapış bitiyor turşular. Daha koyalı bir saniye olmadı. Şimdi gidip Cafer'i kurtaracağım. dokuz yüz yetmiş dokuz metre ilerideymiş arkadaşlar. Lazer topumuz vardı zaten. Korkmuyorum ayılardan. Kafalarını indireceğim bam bam diye. Bir de bizim çok fena metale ihtiyacımız var. Çıkmışken metal avı da yapalım. Dostum sakin ol, sakin ol.
Ufak bir base turu yapacağım.
Bu da çok güzel arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın, burada çok fena bir savunmamız var.
Çakalına verilen lazer tek atıyor valla.
Buradan kimse geçemez.
Şu basketbol potasını alalım. Direkt mikrodalgası.
Burada birkaç tane tarikatçılar ölmüş.
Bizim çadırlara gerek yok zaten.
Biz bunları toplamayı unuttuk.
Zaten son seviye. Sandık açalım yeter bize. Savunma bile nasıl süper arkadaşlar.
Şimdi kimseye yakalanmadan buraya çıkmam lazım. Tabii ki de bayrağı aldıktan sonra.
Herkese bay bay diyoruz.
Geldim oğlum geldim. Lazer topuyla ikisinin kafasına birden arkadaşlar vurdum.
Burada güçler fenerimiz var. İşte pusula, blueprint falan var.
Bekliyorum şimdi. Sonra bir daha vurdum, bir daha bekliyorum.
Abi onları neden atacaksın diye sorarsanız.
Biraz yavaş oluyor farkındayım ama yapacak bir şey yok. Sandıkta aldım. Son bir tane aynı zamanda hava topu yaptım arkadaşlar. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Bam! Aa, ölmedi! Ölmedi! Ay bir an korktum arkadaşlar çünkü bir ayı ısırığı bizim yarı canımızı alıyor zaten. Babacım! En sevdiğim tatlıdan yapmışsın. Evet oğlum, al afiyet olsun. Ye bakayım tadı nasıl? Çok güzeldi baba. Gel bakayım buraya. Sandığımızı açalım arkadaşlar. Belki bir tavuk falan düşer. Ne kim geldin sen? Bugün de base'imize saldırı oluyormuş. Bana ne saldırıyor kanka, durun lan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Animasyon izliyorum kardeşim. Arkadan saldırmak ne demek? Geldim beyler, geldim geldim. İki tane balyoz suyu aldım ben peşime. Ağzına sıçayım, bunlar ne kadar vuruyor. Mecbur medkit basacağım arkadaşlar. Lazer topunu çektim. Buna vurmaya gerek yok. Şöyle bam bir. Şöyle bam iki. Son bir vuruş dostlar. Ve huzurlarınızda şöyle bam üç. Tabii bir tane adam kaldı ya. İki tane kartopumuz vardı arkadaşlar. Bu adamı izlemiş. Bir de senin de canı ne kadar azalmış. Ölme işlemiyor bunlara. Bir tane daha var karşıda. Onu da öldürmeniz lazım. Adios amigos dostum. Tamam, ilk başta arkadaki ağaçları temizleyelim arkadaşlar. Ve ne kadar bal kabağımız çıkmış görüyor musunuz? Ne kadar şanslıyız. İki tanesini yedim, bir tanesini saklayacağım arkadaşlar burada. İçeride fazladan fazla adamlar varmış. İki kişi buradaymış. Şimdi ben de diyorum üstteki çocuk neden yardım yazıyor, yardım et yazıyor çete. Sıkıştırmışlar burada. Gel gel, kurtardım kurtardım, çıkabilirsin. Çiftliğimin üzerine niye geçtin ayrıca? Orası saklanma yeri mi oğlum ya? Burayı mı buldun bula bula? Nimetin üzerine çıkılır mı? Tamam Cafer, yerleş oğlum artık sen. Biz de o sırada arkadaşlar elimizdekileri tezgahımıza yerleştirelim. Bayağı metal getirdik. Kostüm dolabı koyalım bir tane. Bu çocuk bence giyer buradan. Gel gel bak içerisine gir. Aferin sana, şimdi istediğin kostümü giyebilirsin. Geyik adam oldu arkadaşlar. Turşularımı çalıyor burada benim. Kabuslarım gerçek oldu. Kükrüsü benim turşularıma saldırıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam git buradan, git buradan, yeter. Başına kuruldun sen de iyice. Ve bir de çekicimi istiyor arkadaşlar. Hemen geri getirmem lazım. İkinci tencereyi de kuruyorum arkadaşlar buraya. Havuçlarımızı topluyoruz. Bana bir tane küçük duvar lazım bebeğim. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar direkt buraya yerleştireceğiz. Şimdi benim bir dakika. Çekicim verir misin be? Çok güzel aşkım, çok güzel, yardım lazım. Tencereyi kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar burada. Şöyle sol tarafa yerleştiriyoruz.
Efendim, e, Class Weapon Fire Bandit.
Ve burayı da duvarla kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Yani alev hırsızı mıydı?
Tam aklımdaki oldu ya. Tencereyi birazcık daha içeriye koyuyorum.
Ateş haydutu muydu?
Ve ondan sonra orada da yemek pişmeye başladı artık.
Neydi ya? Unuttum.
Havuçlarımızı buradan aşağı atıyoruz arkadaşlar. Daha iyi oldu bence.
Ateş haydutuydu ha.
Mantıklı oldu.
Ateş haydutu alacağım.
Hiçbir şey olmuyor. Sürekli arka arkaya pişirir orada. Ve arkadaşlar bizim Takım arkadaşımız, kampçımız oyundan çıkmış. Sadece Bibi ile biz kaldık. Ben şimdi Bibi'yle ilgileniyorum. Bibi de dışarılarda geziyor. Şöyle bir daha suluyorum çiftliğimi. Neyse en son topladıktan sonra sularız. Böyle yerleştiriyoruz avuçlarımızı. Yeniden topluyoruz. Yeniden yerleştiriyoruz. Ve son kez topluyorum. Bahçedeki tüm mahsulleri topladık arkadaşlar. Artık sulama vakti. Yarın bal kabakları gelsin diye arkadaşlar güzel güzel her tarafını suluyorum. Maşallah maşallah bereket yağıyor valla. Ve tekrardan turşularımıza bırakıyoruz avuçlarımızı. Toplayacağız arkadaşlar. Bir tanesini üfletelim. Ardından turşularımızı yerleştirmeye başlayalım. Çok güzel oldu.
Oğlum ne kadar fazla bal kabağı bu.
Şu tarafa da şekerleri koyacağız. Şöyle, şöyle. Pamuk şekeri koyamıyoruz galiba. Arkadaşlar yeni mahsullerimiz geldi, gördüğünüz gibi bal kabaklarımız çıkıyor. Normalde bunlar çok zor çıkıyordu bu arada.
Mahsullerimiz geldi efendim.
Ama sayemde çiftçi olduğum için bal kabağı üretebiliyorum arkadaşlar. Şimdi Bibi'yi kurtarmaya gideceğiz sizlerle beraber. Haritanın en köşesinde. Yani ben o taraflara daha adımımı bile atmadım. Ölmüş. Biz onu kaldırmaya gidiyoruz. Başında bir tane ayı varmış verdiği infolara göre. Bakın buradaki sandıkların daha hiçbirine dokunmamışım ya.
Mana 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 mana.
Bir tane şeker patlatalım. Biz koşalım arkadaşlar. Ayılara yakalanmayalım. Eğer ki biz ölürsek her şey biter ama zırh şeker olduğu için
Videodayım.
Kullanmıyor musun?
hızlı koşabiliyorum ve bu sayede bebe sen yoksa koala kızı mı kurtarmaya gelmiştin aşkım?
Şu an kötü. Kendi şarj aletimi buldum.
Buradaki ayılar çok tehlikeli, bilmiyor musun? Bak tarikatçılar da peşime takıldı. Seni alıyorum hemen buradan. Burası güvenli galiba.
Slender
Kalk bakalım ayağa. Bir sürü de petrol varilleri, demiri falan toplamış arkadaşlar. Yangın neredeyse söndü mü? Kanka sen niye benim peşime takıldın ki? Ne güzel çocuğumu kurtaracaktın eğer sen gelmeseydin. Bibi'nin de peşinde iki tane ayı var. Kaçak bebeğim.
Gökçe'de Osman, Gökçe'de Osman,
Ateşi nasıl bulacağız biz? Neyse dönmemeye karar verdim arkadaşlar. Ayıları atlattım arkamdaki. Karlı havada bittiğine göre dostlar selamun aleyküm.
Gökçe'de Osman, Gökçe'de Osman, Gökçe'de Osman.
Neden kimse hareket etmiyor? Allah'ın selamını da mı almıyorsunuz? Beni öldürecekler bu arada. Ses çıkmaya başladılar. Siz yoksa bu laftan mı anlıyorsunuz? Beş gün sürer herhalde benim bunları öldürmem. Bu gece saldırıya uğrayacakmışız. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Bu sayede geyik bizi kovalamayacak diye düşünüyorum. Bibi hala ateşi yakamamış diyecektim, yaktı. Süpersin bebeğim. Ben de ayıları temizledim sayılır neredeyse. Bam! Son iki vuruş arkadaşlar. Bir. Ağzına sıçayım, kurt geldi, kurt geldi. Bak beni aşağı ittirmeye çalışıyor. Ayılar beni parçalayacaktı. İki. Belki de daha fazladır, bilmiyorum.
Aa, totem sıkıştı.
Yine kurt geldi arkadaşlar peşime ve beni öldürecek galiba bu sefer. Canım mini minnacık kaldı lütfen. Sizi temizleyip gitmem lazım buradan. Neden ölmüyorsunuz? Geldi geldi arkadaşlar. Ayı geldi, o geldi, bu geldi, biz kaçıyoruz. Bandaj falan var mıdır etrafta? Birisi bana dokunursa öleceğim çünkü ölmek istemiyorum. Petrol varili buldum. Bandaj gördüm, demir gövdeymiş arkadaşlar. Giyelim bunu, giyelim. Bulaşık makinesini alalım. Peşimde hala kurt var mesela. yirmi saniye sonra gidecek ama. Sabah olmasını bekliyorum ben de. Bir tane daha petrol varili. Lastik.
Evet arkadaşlar, bayağı ilerledik.
Biraz güçlü balta verdi. Gerek yok kardeşim. Aşağı atlarsam kurtlar beni parçalayacak. O yüzden şöyle bir taktik yapıyorum arkadaşlar. Hasar yemeden kaçıyorum.
Bir dakika bir dakika bir dakika hemen ben respawn kapsülün içine geçtim. Burada beni göremiyorlar.
Buradaki adamı öldürürüz zannediyorum. Dostum benim, normalde senle ben kapışırdık. Bandaj var mı? Çiçek verdi güzel. Silahımızın mermisi yoktu arkadaşlar. Sen ne veriyorsun bize? Gene mermi geldi.
Çok iyi. Yalandan iki tane mermi buldum. Tekrardan kızımın yanına doğru gidiyorum. Zaten bir tane ayı kalmıştı. Onun da bayağı bir canı az arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Son bir... Aa! Halledeceğiz halledeceğiz. Bebe yardım lazım. Ama pro bebe ayıyı öldürdü arkadaşlar. Sırada kurt var. Mızrakla döversin bence onu. Evet, ya da Morning Star'ım varmış. Acaba nereden çıktı? Bandajın var mı bebe? Varmış arkadaşlar. Çok teşekkürler. Balkabağımızı yiyelim. Artık ölsün bu ayı ya. Artık ölsen bir dostum ya. Ay ağzına sıçayım, mermi işlemiyor buna da. Bebe gel öldürecek beni. Tamam, teşekkür ederim, hayatımı kurtardın. Kafasının içinden geçtim ben. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Evet, bu arada Yakut sandık kimin olacak konuşmadık bunu ama. Diken videoda çıkarsa ben alayım. Başka bir şey çıkarsa sana vereceğim. Testere çıktı mesela, sen alabilirsin. Al aşkım al. Sen çiftçinin kıymetini bilmezsin ama çiftçi insanlara yardım eder. Gidelim arkadaşlar buradan. Bebe bizi çağırdı. Galiba bize güzel bir şey çıktı diyecektim. Morning Star geldi.
Hemen buraya oturduk.
Teşekkür ederim ama yine de sende gitsin.
Burada bekliyoruz.
Diken vücudu bana vermedi. Ve şimdi gece olacak.
A F K bir şekilde.
Dışarıda durmak istemiyorum. Canım zaten çok az.
Efendim bu arada benden bugünlük bu kadar. Şimdilik bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
O yüzden arkadaşlar ben şöyle bir tane pamuk şeker patlatalım.
Hepinizi çok sevdiğimi bilin.
Ve şöyle bir turşumuzu yerleştiriyorum.
Ben bu videonun part üçünü yapacağım, haberiniz olsun.
Yerleşti abi. Babacım çok güzel.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Her şey
Ben daha fazla da ilerleyip bu videonun part üçünü atmayı deneyeceğim.
Yine karnımızı doyururuz bak. Böyle tutabiliriz. İnşallah tavuklar yapılır.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.
Çıkan turşularımızı alalım arkadaşlar.
Bay bay gençler.
Bayağı bir Şekerlerimizi toplayalım.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.
Şöyle bir içeriği kontrol edelim. Bir şey kalmış mı diye.
Lan ananı.
Çok iyi. dokuz tane turşu olmuş. Turşularımızı buraya dizelim. İki tane, üç tane içtik zaten yanlış.